Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız? Güzel bir konu konuşacağız bugün. Beni böyle sonuna kadar dinleyin, tamam mı? Geçenlerde daha yakın bir zamanda bir programa denk geldim televizyonda. Konuk olan hanımefendi şöyle bir cümle kullandı. Kocaya hayır demeyeceksin, onu aç bırakmayacaksın. Adam aç bırakılmaz. Bırakırsan ya da ona hayır dersen adamı başkasına hediye etmiş olursun. Bu zaten toplumumuzda çok kanayan bir yara. Bu konuda hakikaten hassasım ben de. Üzüldüm, sinirlendim bu cümleyi duyunca da. Çünkü bu nesillerdir zaten kadınların üzerine yüklenen bir baskı. Yani bir kadının varoluşu, duyguları, düşünceleri, istekleri önemli değil. Önemli olan tek şey erkeğin memnuniyeti. Eğer memnun değilse gidip başkasını bulabilir, gidip aldatabilir, evi terk edebilir. Sanki o onun hakkıymış gibi algılanıyor. Şimdi şöyle düşünelim. Gerçekten sağlıklı ve mutlu bir ilişkide bir tarafın sürekli evet demesi, sürekli fedakarlık yapması, sürekli kendini yok sayması ne kadar sürdürülebilir olur ki? Yani bir ilişkinin temelinde saygı olmalı. Bakın sevgi demiyorum, saygı. Saygı prensiplerinizin arasında olsun. Kriterlerinizin arasında olsun. Ama böyle bir söylemde sevgi falan yok. Öyle biraz önceki kullandığım cümlede, hani televizyonda duyduğum cümlede. Bu sadece tek taraflı bir bağımlılık ilişkisi olabilir. Daha da önemlisi, bakın bir insanın, bir kadının hayır deme hakkı yoksa o ilişkinin içinde gerçekten özgürlükten bahsedebilir miyiz? Zorla fedakarlık yapması, korkudan bir şeylere razı gelmesi, sevgi falan değil. Eğer bir kadın kendini mutsuz hissediyorsa ama aman eşim gidecek evden, bir başka kadına gidecek ya da huzursuzluk çıkaracak, bizi terk edecek korkusuyla susuyorsa bu sağlıklı bir ilişkiyi geç, gerçekten üzücü bir ilişki. Yani hiç kimsenin bunu yaşamasını istemeyiz. Diyelim ki bir kadın eşi eve geldiğinde kendini yorgun hissediyor ve hiçbir şey yapmak istemiyor. Yani hangi birimize olmuyor ki? Oluyor değil mi? Ama bir şekilde eşi bir şey bekliyor, bir beklentiye giriyor. Kadın içinden gelmediği halde ona hayır diyemiyor. Çünkü biliyor ki hayır derse araları bozulacak, huzursuzluk çıkacak, bağıracak, çağıracak, suçlayacak. O an diyor ki tamam, kendisini zorluyor bir şekilde. Düşünsenize, kendi sınırlarını, kendini hiçe sayıp Karşısındakini mutlu edebilmek için kendinden ciddi tavizler veriyor. Ve bu kadından da sonra mutluluk bekliyoruz. Mutlu olmasını bekliyoruz ve mutlu nesiller yetiştirmesini bekliyoruz. Bana göre en yanlış inançlardan biri de şudur. Eğer kadın erkeğin her ihtiyacını karşılarsa erkek asla aldatmaz. Keşke olay bu kadar basit olsaydı. O kadar çok ki bunun örnekleri. Türkiye'deki ünlüler dünyasında da bu çok örnekler var. Dünyaya baktığımızda da çok örnekler var. Bakın, bir insanın sadakati cinsel tatmine bağlı olamaz. Çünkü eğer bir insanın karakterinde sadakat yoksa, o duygu yoksa, dünyanın en mükemmel eşi de olsa, partneri de olsa yapacağı varsa yapar, gideceği varsa gider, aldatacağı varsa aldatır. Bakın, aldatma bir karakter meselesidir. Kişilik mevzusudur. Şöyle düşünün, bir insanın bir kafese koyup buradan çıkamazsın demekle onun zaten çıkmak istemediği bir yerde olması çok farklı şeylerdir. Bir ilişkiyi sadakatle sürdürmek için kimse kimseyi beslemek, doyurmak zorunda değil. Eğer biri gitmek istiyorsa zaten bahane bulur, gider. Ben onun her ihtiyacını karşılayayım ki benden gitmesin cümlesi kadınlarda çok var. Ben de çok karşılaşıyorum. Danışanlarımda o kadar çok o korkuyla yaklaşan var ki bir de bu düşünce kültüre de bakmıyor. Bir bakıyorsun 3 tane üniversite bitirmiş, yurt dışında okumuş, görmüş, kendini yetiştirmiş ama bu şekilde düşünüyor. Bakın, düşünce sistemi farklıdır. Ailede görmüş bunu. Bu şekilde yetişen bir kadınsa bu farkındalığını eğer geliştirmediyse evinde eşine, sevgilisine, ilişkisi olan kişiye sımsıkı tutunuyor. Bağımlılık geliştiriyor. O yüzden bu düşünce yanlış arkadaşlar. Kimse kimseyi mecburiyetten tutamaz. Bir ilişkiyi değerli kılan şey iki insanın da birbirine içtenlikle, samimiyetle bağlı olmasıdır. Yani bağımlı değil, bağlı, saygı duymasıdır. Bir taraf kendini yok sayarak sadece karşı tarafı memnun etmeye çalışıyorsa o ilişki zaten, bırakın uzun vadeyi, çok bir kısır döngü yaşar, büyük bir toksiklik yaşar. Eğer yine bir erkek gerçekten bir ilişkide mutlu değilse Ve bunu şöyle söylüyorsa, sen beni mutlu edemiyorsun, ben bu mutluluğu dışarıda ararım diyorsa o kişinin karakterinde bir sorun vardır. Yani bu kadınla ilgili değildir. Burayı birazcık ayırmamız lazım. Bu kadının bunu önlemek gibi bir görevi olamaz. Gidemezsin, yapamazsın. Bak ben sana hani ne yapayım, daha seni ne kadar mutlu edeyim dememesi lazım. Gidecekse gider zaten o. Bunun gideceği olduğu için o bahaneleri de sıralar. İşte bunlara üzülüyorum yani. Beni en çok üzen şeylerden biri de bu. Sanki kadınların en büyük görevi bir erkeği mutlu etmekmiş gibi algı yaratılıyor. Peki ya kadın? Onun ne istediğini kimse sormuyor. Ona nasılsın diyen yok. Neler düşünüyorsun diyen yok. Soran yok. Erkek istiyor, o yüzden yapmak zorundayım mı diyecek her zaman. Değil. Bir kadın kendi ruhuna da, bedenine de, hayatına da sahip çıkar. Ben bugün bunu yapmak istemiyorum diyebilir. Bir hayır diyebilir. Çünkü onun da bir birey olarak kendini ifade etme hakkı var. Ama bu tip söylemler, bu tip düşünceler kadını kendi hayatının öznesi olmaktan çıkarıp sadece erkeğe hizmet eden bir nesne, bir obje haline getiriyor. Diyelim ki bir kadın çalışıyor. O kadar çok ki değil mi günümüzde? Canla başla çalışıyor. Çünkü kadın çok enteresan bir yaratık gerçekten. Doğurgan, üretken, yaratıcı, iyi duygularla beslenen. Kendi hayatını kuruyor ama akşam eve geldiğinde bütün sorumluluk yine onda. Üzerine bir de erkeğin memnun olmalı baskısı var. Onun ihtiyaçları yok mu acaba? Onun duyguları, onun düşünceleri, onun istekleri yok mu acaba? Onun da o kendi dünyasında bunu hissetmesi gerekmez mi? Bir insan ancak kendi ruhu ve bedeniyle barışık olduğunda arkadaşlar başkasına gerçek anlamda ve sevgi verebilir. Ancak sürekli kendini unutarak, yok sayarak sadece bir başkasını mutlu etmeye çalışmak varsa bu sağlıklı değil. Yani bu bakış açısı işte değişmeli. Bizler bunu söylemeliyiz, ifade etmeliyiz. Kadınlar bir ilişki içinde kendi sınırlarını koruyabilir, hayır diyebilir. Bu bir erkeği kaybetmek anlamına gelmez. Gerçekten seven biri zaten partnerinin hayır demesini anlar. Onun sınırlarına, düşüncelerine saygı duyar. Bakın o kadar da öyle beyefendi kişiler var, adamlar var. Yani kadın daha hiçbir şey demeden onun halinden anlayan erkekler var.
Evet, yani eğer bir ilişkiyi sürdürebilmek için sürekli kendi isteklerinden vazgeçmek zorunda hissediyorsan belki de o ilişki zaten hiç sağlıklı değildir. Gerçek çünkü gerçek sevgiye baktığımızda iki tarafında, erkeğin de ve kadının da kendini özgür hissetmesi, güvende hissetmesi ve isteklerini kolay ve kolaylıkla ifade edebilmesi. Korkmadan, cesurca, karşı taraf aman kızar, bağırır, beni suçlar düşüncesine girmeden kadın ve erkek bunu bu şekilde ifade etmeli. İşte o zaman evlilik o kadar güzel, ilişki o kadar temiz, saygılı ve sürdürülebilir oluyor ki. Bu iki taraf için de geçerli. O zaman kendini özgür hisseder, kadın da erkek de. Güvende hisseder ve o ilişki filizlenir, daha da büyür ve güzel nesiller yetiştirir. Bugün biraz düşünelim bu konuyu. Lütfen yorumlara yazın, düşüncelerinizi ifade edin. Erkekler de yazabilir düşüncelerini. Sizler nasıl bakıyorsunuz bu olaya? Tabii ki genelleyemeyiz bu tarz düşünceleri. Sadece zaten konuşmak istediğim bir konuydu. O yüzden bugün bu konuyu işlemek istedim. Ama merak ediyorum düşüncelerinizi. Paylaşın, konuşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.